.com'dan bize en çok gelen soruları cevaplamaya çalışacağız bu videoda size. Tabii en çok sorulan sorulardan bir tanesi bayan bayana gezmeye korkmuyor musunuz? İsterdik ki korkmayalım, çekinmeyelim. Dünyada keşke böyle bir şey mümkün olsa. Tabii ki çekindiğimiz noktalar var. Ama elimizden geldiğince önlemleri alarak sıkıntısız bir şekilde gezilerimizi tamamlamayı planlıyoruz. Neler yapıyoruz? Mümkün olduğunca gündüz transferleri sağlamaya çalışıyoruz. Zaten bugüne kadar gezdiğimiz şehirler genelde dünyanın güvenli sayılan metropol şehirleriydi. Transferleri gündüz yapıyoruz. Güvendiğimiz firmalardan otel rezervasyonlarını yapıyoruz. Araç rezervasyonlarını yapıyoruz. 6 kişiden az gezilere çıkmamaya çalışıyoruz. Çoğunluk bir grup olarak çıkıyoruz. Gittiğimiz yerlerde ulaşımı şehir içi ulaşım araçlarıyla sağlıyoruz. Eğer çok uzak ters bir yere gideceksek araba kiralayarak gitmeye çalışıyoruz. Çok şükür bugüne kadar da başımıza herhangi bir sıkıntı gelmedi. Gelmemesi için de elimizden geleni yapıyoruz. Tabii bayan olmamız ya da işte bayan bayana gezmek istiyor olmamız ya da işte dünyanın güvenli olmaması bizim gezmemize engel olmamalı diye düşünüyoruz. Bu sebeple bir araya gelip güzel bir sinerji oluşturup hep beraber yeni yerler keşfediyoruz, yeni yerleri görüyoruz.